iPhone fiyatlarına bakmaya geldik Apple'a. on üç Pro'daki fiyat tarifesi böyle. yüz yirmi sekiz gigabayt, iki yüz elli altı aynı bizdeki gibi sıralanmış. Kordonlara bir bakalım. yedi bin dört yüz diyor şu kordon. AirTag beş bin beş yüz.
Merhabalar arkadaşlar. Sırbistan Belgrad'dayız. Buradaki yolculuğumuz devam ediyor ve Apple fiyatlarına bakmak istedik. Şöyle bir dükkana gireceğiz şimdi. iStyle'a Apple fiyatlarına bakacağız. Apple'da son durum ne? Burada Türkiye'den ucuz mu ya da Türkiye'den pahalı mı göreceğiz. Apple fiyatlarında tabii iPhone fiyatları öne çıkıyor. Herkesin merak ettiği iPhone fiyatlarında son durum ne? iPhone on dört tanıtıldı. Tabii iPhone on dört henüz burada satılmıyor. on üç Pro Max ve diğer telefonların, alt segment telefonların fiyatına bakacağız. Öte yandan bir de kulaklık fiyatlarına, aksesuar fiyatlarına da bakmış olacağız. Şimdi içeri girelim ve akabinde o fiyatları yerinde gözlemleyelim. Buyurunuz.
yüz yirmi sekiz gigabayt bir iPhone on üç Pro Max'i gördüğümüzde yüz yetmiş dört bin beş yüz doksan yerel para birimiyle satışa sunuluyor. Yine on üç Pro Max iki yüz elli sekiz, altı gigabayt yüz doksan bir bin. Aşağı indiğimizde on üç Pro'nun yüz altmış binle başladığını görüyoruz. yüz altmış bin üç yüz doksan. Öyle bir fiyat tarifesi var. iPhone on iki burada altmış dört gigabaytla başlıyor. doksan dokuz bin dokuz yüz. iPhone S ise yetmiş bir bin dokuz yüz doksan olarak gözüküyor. AirPods Pro burada otuz üç bin dokuz yüz, otuz bin beş yüz doksan Apple AirPods üç, AirPods iki ise on dokuz bin dokuz yüz bir fiyat tarifesi mevcut. Durum bu. Saatlere bakalım. Saatleri de merak ettik. kırk beş milimetre, kırk bir milimetre Apple Watch yedi. Bakalım. kırk bir milimetresi elli beş bin dokuz yüz, yedinci serinin kırk beş milimetresi elli dokuz bin dokuz yüze denk geliyor. Apple Watch S kırk milimetresi otuz yedi bin dokuz yüz, kırk dört milimetresi de kırk bir bin dokuz yüze denk geliyor. MacBook'a bakalım. MacBook fiyatları, MacBook Pro bu.
on altı gigabaytlığı üç yüz bir bin dört yüz doksan yerel para birimi gösteriyor.
Tabii iPhone fiyatlarına ve diğer aksesuar fiyatlarını inceledik. Tax free yapma imkanınız var burada. yüzde on olduğu söylendi içerideki arkadaşlar tarafından. T L karşılıklarını yazmaya çalışacağım. Kura göre de tabii değişkenlik gösteren bir durum bu. Ama Türkiye'den pahalı olduğunu söyleyebiliriz Sırbistan'daki Apple fiyatlarının. Yine bizler buradaki Apple fiyatlarını araştırmayı sürdüreceğimizi söyleyelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.